Beyoğlu Piripaşa Mahallesi'nde on dokuz Ekim Cumartesi günü saat on on beşte engelli bir kişi, elektrikli motosikletiyle geldiği market önünde kendisiyle ilgilenmediğini öne sürerek çalışana silahla tehdit etti. Olay anları güvenlik kamerasına yansıdı. Şüpheli, müşteriyle ilgilenmediği cevabını aldıktan sonra öfkeyle hakaretler yağdırdı ve silahını çalışana doğrulttu. Market önünde bulunan başka bir kişi müdahale etmeye çalıştı ancak başarılı olamadı. Beyoğlu Asayiş Büro Amirliği ekipleri güvenlik görüntülerini inceleyerek şüpheliyi Nuri Arslan olarak tespit etti ve evinin önünde silahla yakaladı. Emniyetteki işlemleri tamamlanan Arslan, mahkemede silahlı tehdit ve ateşli silahlar kanuna muhalefet suçlarından tutuklandı. Sorgulamada poliste on iki suç kaydı bulunduğu ortaya çıktı. Haberin detayları açıklamada yer alıyor.
Seni yapacağım işi şimdi ha. Lan yağcı da yaptığınız terbiyesi var ya, ikinize de soracağım oğlum. İkinize de soracağım. Bugün geleceğim şimdi buraya.